Abi G.
Tamam abi, G'ye gidiyorum.
Zones are marked on your tac map. Get moving.
Aa düştüm abi. Yine açılmadı ya.
Get ready. Resurging. Go get your revenge.
R P G'nin
Zones are online. We control Golf. Enemy dropping into the A O.
Oho. Herif yukarıya çıkmış adam.
Your squad mate's back on station.
Pıt pıt pıt.
Good work. You're getting another chance. Make it count.
nasıl revive var ya?
Nerede oğlum bunun çocuğu?
We're attacking Delta.
O sivrisinek ate, ate, atanını vuracağım ben. Bıraktım oyunu artık.
We control Foxtrot.
Abi şurada lan şeyde abi. O
Your squad mate is redeploying. Well done. Enemy soldier incoming.
tam baktığın yönde şeyin üstünde.
We control Delta. We control Foxtrot. High value zone marked. Secure it to earn additional points. We're attacking Delta.
Çek çek çek. Bir salsana dayı, şurada bir finisher çekeceğiz ya.
The enemy's attacking Foxtrot. You have reinforcements inbound. We control Foxtrot. Zones are online. Get moving. Primary targets are marked. Get after them. Enemy dropping into the A O. The enemy's attacking the zone. Zones are relocating soon. Zone contested. We hold the zone.
Girdik ya.
Abi önü tutsam arkadan iki kişi giriyor. Osman dayı.
New zones located.
Dayını öptüler dayı.
Get them secured.
Abi tahmin ettim orası boş. G harfi. Sen de F'yi al abi.
Stand by for new zones.
F'ye mi gidiyorsun?
Stand by for redeployment.
Ben G'deyim. F ile de aramda otuz altı metre var. E ile otuz iki metre var.
Hostile dropping.
Watch the skies. Visual on the enemy. New zones online.
E'yi de aldılar.
B'de şu an kimse yok gözüküyor.
We have the zone.
F'yi al abi.
Defend it.
E'ye dikkat et ama. Üstünde üstünde üstünde.
We control Alpha. We control Alpha. We control the zone. Heads up. Enemies in the zone.
Abi herif geldi bindi tepeme. Bombaya oturdu, ölmedi. Smoke attı. Smoke'la nasıl gördü o beni, ben onu anlamadım.
Enemies have your location now. Enemies attacking Golf.
Termite'ı var herhalde.
Enemy soldier incoming.
Hay anasını lan. Pompacı dayı pompalayamadık.
Well done. High value zones online.
Bize pompaladılar, pompaladılar dayım. Ya kim vurduysa bir öldürsün beni. Allah rızası.
Geliyorum geliyorum.
Your location's offline.
Ölme ölme.
Your squad mate's back on station.
Öl abi.
Nasıl geliyorsun? Öyle abi diyor. <laughs>
Adamı keşke finisher çekseydim, aklı giderdi yemin ediyorum.
Abi sen fantazi deniyorsun. Nasıl yapıyordun? Arkadan yanaşıp mı yapıyordun?
Ha şey, mouse'un tuşuyla abi.
Time for vengeance.
Yan tuşlar var ya.
Keep redeploying. You have reinforcements inbound.
Ha, G'yi capture diyor. G boş.
Zone secure. Hostile dropping into the area.
E de boş abi.
Watch the skies. We're contesting Echo.
Abi adam nasıl vuruyor ya?
fifteen seconds before zones relocate.
Benim silah boncuk mu atıyor kardeşim?
We hold the zone. The enemy is attacking the zone. Your squad mates redeployed.
Ne oldu?
Well done.
Geldiğine pişman mı oldun?
We control the zone. We have the zone. Defend it. Zones have relocated. Get moving.
Yeni zonlara gidiyoruz.
New zones will be active soon. Get ready.
Dayım bu sefer pompaladık adamlara.
Enemy soldier incoming. Your squad mates back on station. Good work. Zones are ready for capture.
Sen E'yi mi tutuyorsun? Bunlar burayı tutuyor, ben yanına geleyim.
Ha ama düş.
Ha, düştün mü?
We control Delta.
Inbound.
Oo burada.
Zone secure.
Threat neutralized. Stay with me.
Enemy dropping into the A O.
<laughs>
High value zone located. You're halfway to victory. Stay in control.
Şu an birinci gidiyoruz değil mi?
Evet abi.
Yakında E var. Sen şu E, E'yi birileri kaybediyor, başka birileri alıyor ya. Osman!
Ben bu araya selamünaleyküm diyeyim ya.
Hostile dropping into the area. Watch the skies. Zones updating in fifteen seconds. We have the zone. Defend it. We control Echo.
Nerede lan bu adamlar?
We control Delta.
Yukarıya çıktı abi.
Objective locations updated. Secure the new zones.
Yeni zonlar geldi.
Gidelim abi gel. Sağımızda. Aa arkada arkada.
Stand by for new zones. Enemy soldier incoming. Zones are active.
Lan kapıyı şaşırdım ya la. Bir yukarıya çıkalım bakalım.
Your squad mate's back on station.
Tamam, buradan gideceğiz.
Good work. Your squad mate is redeploying. Well done. You have reinforcements inbound.
Capture E, E yakın şu an bana. E'yi almaya gidiyorum reis.
Enemy dropping into the A O.
Arkandayım abi.
Zone secure. We control Charlie.
La al.
Your squad mate's back on station. Good work.
<laughs> Nasıl atlıyor? Balıklama. Alacağız maçı dayım.
Koş koş koş. Hop.
Böyle yapıyorsun bak Poyraz.
High value zone identified.
<laughs>
Lock it down to earn points faster.
Your squad mate is redeploying. Well done.
Buranın bütün puanını sömürürüz gibi geliyor. Buraya pek kimse gelmez gibi reis. A-
Enemy soldier incoming diyor. Duymuyor musun abi?
Enemy soldier incoming.
Abi çevremizde insanları görüyorum.
Ben de çaktırmadan D'ye mi gitsem ya?
D çok uzak değil ama D'yi sürekli alıyorlar.
D abi aldım.
üç dört kişi var D'de. D'yi gondikliyorlar.
fifteen seconds left.
Hmm.
I what? Got movement. Victory's close. Keep those zones secure.
Şimdi arada bul buranın çıkışını.
New zones identified. Lock them down.
Arkadan çıkış var şuradan biliyorum. Geçen de çıktım. Buradan bir kapı geçiyor. Buradan bir kapı daha geçiyor.
New zones coming online.
Ah çıktım.
Koş abi koş.
Şuranın üstüne tırmanalım mı buradan?
New zones online. Your squad mate's back on station.
Alana doğru gideriz
Bence
Good work.
buradan.
atmosfer gayet iyi. <laughs> Burada burada. Kırık kırık.
Foxtrot. We control Delta.
Nice.
The enemy's attacking Delta.
Yüzüme.
We control Foxtrot. The enemy's attacking Delta.
Lan silahımı ver.
Das ist pompalı tüfek kardeş. I Q mü? Şimdi alan tutmaya gidebiliriz.
Hostile dropping into the area. Watch the sky. You have reinforcements inbound.
Pompalı tüfeğe bak be.
Oo burada burada burada.
Valuable one. Kill to earn additional points.
Pompalamasyon.
Arkanda.
Abi kaçmam lazımdı ama mermim yok. Şarjör boşalıyor ya, bu şarjörlü değil. Direkt tak çıkar yapmıyor, anladın? Direkt tak çıkar yapmıyor. E, alttan dolduruyor ya. Tak çıkar yapsa güzel olur. Hemen önünde lan adam.
Get ready. You're redeploying.
Ya otuz ki otuz kişi ya.
Enemy dropping into the A O.
Bak G'yi G'yi deneyeceğim abi.
Tamam abi, ben de oraya gelirim. Öldüm çünkü.
Abi iki yüz lira farka bak ama.
İçeride iki kişi kalmışlar daha. İçeri bir bomba atsaydım içerisi tamamdı.
Resurging.
Tam da adam kaldırıyordu.
Go get your revenge.
G'yi mi deneyeceğim? G nerede lan?
Enemies attacking Golf.
Giresun değil mi?
We control Golf.
Adamlara dört yüz puan fark attık abi ya.
Hostiles dropping into the area. Watch the skies.
Oo, time is up dedi.
Kazandık.
Mission accomplished. All targets eliminated.
Bunların bu oyunları da şey yaparken ee, aralarını kesmek lazım. Bir killleri alacaksın, bir de ara şeyleri alacaksın, yeter. Hacım barfix çekiyor.
Medic.
Medek.
Bir ara da abi Team Fortress iki oynayalım ya.
Ne o? Ha, tavuk mu?
Team Fortress iki. Team Fortress iki abi. Hiç mi oynamadın?
On... Yok, hiç oynamadım Team Fortress.